Ahmet Hüsrev Efendi <clears throat> Kur'an'dan gelen ilhamlarla yazılan bu risalelerin memleketimize neşredilmesinde öyle büyük bir hayra vesile oluyor ki bakınız Bediüzzaman Hazretleri talebelerine hitaben şu iki harika tespitte bulunmuş. Hüsrev geçmişteki 100 Şeyhülislam kadar dine hizmet etti. Geçmişte yaşamış 100 tane Şeyhülislam kadar İslam dinine hizmet etti ve bir seferinde de Hüsrev Efendi'nin kapısına gelmiş, demiş ki Hüsrev, mazide yaşayan nice kümmelini evliya, nice kamil evliyalar biz Hüsrev'e neden yetişemiyoruz diye gıpta ediyorlar demiş. İfadelere bakın. Buradan şu 2-3 tane son okuduğumuz şeylerden şu anlaşılıyor ki Hüsrev Efendi Risale-i Nur'a tabiri caizse ham bir şekilde girmemiş. Az önce bahsettiğimiz üzere çocukluğundan beri böyle bir manevi hayat içerisinde yaşayarak zühd ve takva ve üzere sünnet-i seniyye azami dikkatle geldiği için ve tarikat dersi de almış, şeyhi de var. Oradan terbiye olarak bir manevi tekemmül ve kemalatla Risale-i Nur'a dahil olmuş. Rüyalar falan bahsettik. Daha çok teferruatı da var. Ondan dolayıdır ki davaya girer girmez velayetle girdiğinden sürekli kerametlerle hizmet etmiş. İlk ayda yani bakınız, ilk ayda 14 kitap yazıyor. Bu hadiseler İslam tarihindeki evliyanın kerametleri arasında zikredilen hadiselerdir. Mesela bazen bir evliya hakkında mesela Hazreti Ali radıyallahu anh ya da Hazreti Osman radıyallahu anh hakkında, birisi hakkında idi, tam hatırlayamıyorum. Ayağını atının üzengisine atmış, diğer ayağını eğere atıncaya kadar bir Kur'an hatmetmiş o arada. Buna bastı zaman kerameti deniyor. Yani zamanın genişleyip yayılması anlamında. Cenab-ı Hak böyle kerametlerle teyit etmiş. Yani vazifedar olduğu için nasıl ki Bediüzzaman Hazretleri 3 ayda bütün İslam ilimlerinin özlerini 15 senelik medrese tahsilini bitirmişse 3 ayda olacak şey mi yani bu? Akıllara durgunluk bu da yani. Onun gibi Hüsrev Efendi de davaya girer girmez bir ayda 14 kitabı yazmak gibi harikalarla başlamış.